Hepinize Manisa Spil Dağı'ndan selamlar, saygılar. Nur şah ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz online eğitimlerine katılın. Geçmişin yedi yüz tane eğitimin videosunu baştan sona izleyin. Bugünden sonra hangi ülkede ve şehirde eğitim verirsem vereyim, hepsini baştan sona evinizden izleyin. Ve benim vereceğim eğitime canınız ne zaman isterse, hangi şehir ya da ülke size uygunsa, birinci modüle bir defa, ikinci modüle bir defa gelip ücretsiz katılma hakkı. Nerede? Refik Korkmaz online eğitimlerinde. Hangi numarayı arayalım? Asistanımı arayalım. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Ve dünya üzerinde altı bin dört yüz eğitmenimiz var. Onları arayarak onlar vasıtasıyla da online eğitimlere katılın.